Dünyada insanları etkileyecek ölümcül sıcaklar tam 7 kat artacak. Dünya 2021 Temmuz ayı yani son bir aydır küresel ısınmanın neden olduğu aşırı iklim olaylarıyla mücadele ediyor. Rekor kıran sıcaklıklar ABD ve Kanada'da 1000'i aşkın kişinin ölümüne neden olurken Almanya ve Belçika yaşanılan yıkıcı sellerin ardından toparlanmaya çalışıyor. Türkiye'de de bu durum farksız mı? Ancak bilim insanları insan faaliyetlerinden kaynaklanan emisyonların devam etmesi halinde insanlığın daha kötü olaylarla daha sık karşılaşacağı konusunda uyardı. Yeni bir araştırmaya göre ölümcül ısı dalgalarının görülme sıklığı 2050 yılına kadar 7 kat artacak. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'nden araştırmacılar tarafından yapılan yeni bir çalışmada sera gazı emisyonlarının aşırı oranlarda devam etmesi halinde 2050 yılına kadar ölümcül ısı dalgalarının 7 kat daha fazla artacağı belirtildi. Uzmanlar Nature Climate Changes adlı bilimsel dergide yayımlanan çalışma kapsamında gelecekteki çeşitli emisyon senaryoları altında aşırı sıcaklık olaylarının sıklığını modelledi. Rekor kıran sıcak hava dalgalarının küresel ısınmanın şiddetiyle değil, iklimin ısınma hızıyla daha olası hale geldiği bulundu. Bununla birlikte araştırmacılar yüksek emisyonlu bir senaryoda rekor kıran haftalarca süren aşırı sıcaklıkların 2050'ye kadar olan dönemde son 30 yılda olduğundan 2-7 kat daha fazla olacağını buldu.